Merhaba arkadaşlar, Güncel Oyun yeni bir video ile karşınızdayım ve size şu anda göstermiş olduğum görüntüler kendim oynadığım bir oyundan değil.
How's that ever?
Daha doğrusu henüz çıkmış bir oyun bile değil ama ilerideki birkaç ay içinde çıkacak diye düşünüyorum ama sadece PlayStation 4 için. Çünkü PlayStation'a ait firmadan üretilmiş ya da çıkarılacak bir oyun. Oyun kısaca şöyle bir diyebiliriz. Açık dünya hayatta kalma oyunu ve zombiler yok.
His bike's down.
Ama zombilere benzeyen virüsten etkilenmiş canavarlar var. Evet, bunlar zombiler kadar tehlikeli, hatta onlardan daha tehlikelidir diyebilirim ki videonun geri kalanında göreceksiniz sebebini.
All right, two dog.
Evet, oyunun adı Days Gone ve olaylar bu virüsün çıkmasından 2 yıl sonraki zamanı anlatıyor. Evet, 2 yıl içinde tanıdığımız dünya son buluyor ve işte
Get out of here. Get out!
şu görmüş olduğunuz kurtlara kalıyor tüm meydan ve insanlıkta şu anda görmüş olduğunuz gibi
Oh, that ain't him.
sırt üstü kala kalmış ve içi dışına çıkmış. Evet, işte bizim gibi böyle az sayıda insanlar hayatta kalabilmiş. Onlar da daha çok böyle tecrübeli olan, yani hayatta kalabilmeyi başaran insanlardan oluşuyor diyebilirim ki maalesef sayılar her gittikçe, yani gün geçtikçe azalan bir tür. Sebebini az sonra öğreneceksiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız motordan bir yağ filtresi çıkarıp kendisine susturucu yaptı ki çok gerekli olan bir silah biliyorsunuz. O işte bahsettiğim canavarlardan bir tanesi. Burada iki tür canavar var. Yetişkinler ve çocuklar. Az önce görmüş olduğumuz bir çocuktu. Onlar fazla yok. Hani onlar daha çok ürkek. Çünkü tehlike olduğu zaman kaçıp gidiyorlar ve daha çok çatılarda yaşıyorlar. Ama yetişkin olanlar sürü halinde ve daha tehlikeliler. Bu arada bana saldırdı. Her ne kadar çocuk olsa da sonuçta virüsten etkilendiği için saldırıyor. İçgüdüsel davranıyor. Hayvanlar gibi. Evet, hayatta kalmak isteyen hayvanlar gibi. Ve karşımızda olan tek kişiler, yani bu canavarlar değil. Çünkü görmüş olduğunuz gibi insanlara karşı da bir tür savaş, bir tür kavga içindeyiz.
You know how this is gonna
Evet, şu anda o adamı arıyor ve işte size bahsettiğim sürü. Ya da bahsetmiş miydim sürüden? Hayır değil. Her neyse. İşte bu yetişkinler sürü halinde dolaşıyor ve o yüzden çok tehlikeliler.
Where you at?
Evet, şimdi diyeceksiniz iyi de bunlar zombi. Hayır değiller. İşte çok akıllıcaydı. Aferin sana. Çok ne oldu? Olan kendine ettin. Yani İşte görüyorsunuz, zombilerden daha hızlılar, daha fazlalar. Ama tabii eşitlemek için durumu karşımızdaki şu canavarları öldürebiliyoruz. Yani öldürebiliyoruz derken herhangi bir vücudun herhangi bir yerinden vurduğumuz zaman bile etkileyebiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz zombiler normalde kafadan kurşun yemeyince ya da herhangi bir darbe ölmüyorlar ama bunlar görmüş olduğunuz gibi farklı. Bunları vücudun herhangi bir yerinden vurunca da yaralayabiliyoruz, öldürebiliyoruz ki bu sayıda saldırdıkları zaman gerekli. Yani düşünsenize, eğer zombi olmuş olsaydılar yani bu şekilde kafa atışı yapmak imkansız. Yani hepsine bu tür canavarlara karşı imkansız olurdu, bu zombilere karşı. Ama şimdi göreceksiniz, evet, etrafımızdaki şeylerle interaktif olabiliyoruz. Yani kullanabiliyoruz bu canavarları yok etmek için. İşte yeni bir örnek daha. Patlayıcı variller. İşte yeni bir örnek daha göreceğiz arkadaşlar şimdi. Şuraya bir patlayıcı koyup şimdi üstümüze doğru çekeceğiz canavarları ve işte bu şekilde patlatıp güzel bir ölüm sağlayacağız. Bu arada motosikletimiz nerede? Yok bir yerde. Evet. Etraf her ne kadar araçlara dolu olsa da zannedersem daha çok motosikletle yolda olacağız. Evet. Başka araçları kullanabiliyor muyuz bilemiyorum ama olabilir de bilemiyorum. Büyük bir ihtimalle vardır ama dediğim gibi çoğunlukla motosikletle yollarda olacağız. Evet, gördüğünüz gibi vücutlarına vurduğumuz zaman bile ölüyorlar. Yalnız biraz aptal gibiler. Evet, şimdi varillerle yolumuzu kapattık. Ama tabi bunlar zombilerden daha akıllı olduğu için yol bulup içeri girecekler. Ve şimdi bir örnek daha göreceğiz. Evet, baltayı herhangi bir cismi alıp sırtımızda yer alabiliyor. Sırtımıza koyabiliyoruz. Sırtımıza yer alabiliyor ne ya? Evet ve sırtımızda az önce crafting yaptık. Yani bir molotof kokteyli yaptık kendimize ki bilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle Survivor hayatta kalma oyunlarının olmazsa olmazıdır. Balta ve molotof kokteyli.
İşte evet, etrafımızdaki cisimleri silah olarak kullanabiliyoruz. Yalnız kötü bir yer seçtin silahını doldurmak için. Ama yargılamak istemiyorum. Sonuçta bu bir video bize oyunun imkanlarını ve grafiklerini göstermek isteyen bir demo bu aslında. Yani oyunun açıkçası böyle olacağını tahmin etmiyorum. Bakar mısınız? Görsel olarak umarım bu kadar iyidir. Ama durmadan bu kadar sayıda yaratım bize saldıracağını da pek tahmin etmiyorum. Ki olsaydı güzel olurdu. Çünkü çok etkileyici gerçekten de. Orada kaçmayı düşünüyor arkadaş. Heh, neyse. Evet, şimdi yeni bir örnek daha. Kapıları üstümüze kapatıp hayatta kalma süresini uzatabiliyoruz. Yalnız onlar da boş durmuyorlar yalnız. Evet. Şimdi oradaki varili patlatabiliriz ve işte patlattık. Ama bunlar çok inatçı. Evet, çok inatçılar arkadaşlar. Biz de hayatta kalmak için her şeyi yapıyoruz ama maalesef onlar da bize hayatı zehir etmek için, cehennem etmek için her şeyi deniyorlar. Bu arada görüyorsunuz Molotov kokteylleri zarar veriyor. Ki zaten her şey tahtadan ama tabii uzun bir süre değil. Ve işte güzel bir yıkım. Demek ki etraftaki birçok şeyi yıkıp yakabiliyoruz. Ve isteğimize göre kullanabiliyoruz. Ki böyle canavarlara karşı da kesinlikle gerekli. Ama şu anda hoşuma gitmeyen bir yere geldi. Çünkü o kadar canavar arkamızdayken rahat rahat yavaşça silahla mermileri alıveriyor. Evet, bu arada sanki sadece zombiler dedim ya. Sanki sadece canavarlar yanıyor. Yani tahta olmasına rağmen sanki orası yanmadı. Demek ki her yer yıkılıp yakılamıyor. Evet. Gidecek başka yerimiz kalmadı gibi. Maalesef zombilerden daha akıllılar ve daha çevikler. Evet. Çünkü bizi buraya kadar takip ettiler.
Sonumuz geldi gibi arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi bu oyun sadece PlayStation 4 için çıkacak bir oyun. Görsel olarak gerçekten harika. Ama acaba açık dünya oyunu mu? Yani kocaman bir dünyaya sahip mi? Yoksa The Last of Us gibi bir oyun mu? Ki birçok benzer yanı var ama evet, çıkınca göreceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar bu video. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğenin ve arkadaşlarınıza tavsiye edin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.